Problem dokuz. Aralarında bin dört yüz kilometre olan iki araçtan biri saatte seksen beş kilometre bölü saat, diğeri elli beş kilometre bölü saat hızla birbirlerine doğru hareket ediyorlar. Kaç saat sonra karşılaşırlar? Şimdi A ve B'den hareket eden iki araç yapalım. Burası seksen beş kilometre bölü saat hızla hareket ediyor birinci araç. İkincisi de elli beş kilometre bölü saat hızla hareket ediyor. Bunlar karşılıklı olarak birbirlerine yaklaştıkları için ortalama hızları V bir artı V iki diyeceğiz. Yani hızları toplam, toplayacağız hızlarını. İkisinin toplamı yüz kırk kilometre bölü saat olacak. Ee, X eşittir V T formülünden X'imiz bin dört yüz, toplam hızımız yüz kırk, bize süreyi sormuş. Sadeleştirirsek T on saat çıkacaktır. Yine aynı tip bir soru. kırk kilometre bölü saat ve yetmiş kilometre bölü saat araçlar karşılıklı birbirine doğru geliyor. İki araç kırk dört saat sonra karşılaştıklarına göre A B arası kaçtır diyor. Yine hızımız kırk artı yetmişten yüz on kilometre bölü saat kabul edilecek. Tek araç gibi düşüneceğiz. X eşittir V çarpı T'den X eşittir yüz on çarpı dört yani dört yüz kırk kilometre çıkacaktır.